Evet değerli izleyiciler, araştırmacı yazar Alp Hamuroğlu ile birlikteyiz. Alp Hamuroğlu biliyorsunuz Alman İslam'ı e, ve Hristiyanlık, İslamlık ve Avrupa kitapları yazarıdır. Avrupa'nın kendi İslam'ını, kendi İslam'ını üretmeye çalıştığını uzun yıllardır araştıran ve bu konuyla ilgili yazılar yazan ve bu bağlamda kendisiyle e, yeni ele aldığı Hristiyanlık, İslamlık ve Avrupa kitabını konuşacağız. E, ve Hollanda'daki gelişmeleri, özellikle Avrupa İslam Üniversitesi ve onun içinden doğan gelişmeleri konuşacağız.
Şimdi Alman İslam'ı bir Alman devletinin bir projesiydi. İslam'ı kendi devlet çıkarlarına uygun hale getirerek kullanmak şeklinde bir projeydi. Bu proje aslında e, gerçekleşemedi diyebiliriz. Çünkü projenin ortaya çıkış şekli e, İslam'ı Almanya açısından Almanca olarak Türklere ve e, Almanya'da yaşayan e, Müslümanlara anlatmak şeklinde başlatılmak istendi. Fakat bu bugüne kadar <clears throat> gerçekleştirilemedi. E, buna uygun e, hazırlığı, yatırımı ve düzenlemeyi Alman devleti yapamadı. Bir zorluk vardı zaten bu konuda. Çünkü e, Almanya'da dört milyonun üstünde Müslüman var, üç milyon üstünde Türk var ve e, iki bine yakında cami ve cami olarak kullanılan e, bina var diyelim. E, bunlar da kendi e, çaplarında faaliyet yürütüyorlar. E, ve ayrıca Almanca olarak e, İslam'ın gereklerinin hem anlatılmasına hem İslam'ın Almanca olarak ibadetinin yapılmasına e, pek razı da olmuyorlar. Kaldı ki bu son derece saçma bir şey. Herkesin kendi ana dilinde dinle ilişkisini sürdürmesi e, gerekiyor. Tabii başka faktörler de var. Almanya içinde de e, bunun e, bazı sorunlarla karşılaştığını e, biliyoruz ve sonuç olarak bugün tekrar canlandırılmak istendiğini de görüyoruz. Bugünlerde bir e, konu haline geldi. Nedeni de e, Almanya'nın İslam'ın terörist hale e, dönüştüğü yolundaki Amerikan iddiasına uygun hareket etmesinden başlayarak başka bir takım sorunların da ortaya çıkması e, yüzünden. E, şöyle bir e, e, tarafı var e, e, bu e, işin.
Almanya çıkarları da dünya şartlarına bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Ee, mesela e, Türkiye ile Almanya ilişkileri hep sağlam bir şekilde sürdürülmek zorunda. Almanya'nın en temel çıkarlarından birisi bu. Çünkü Avrupa dışında en iyi ilişkileri yürüttüğü, en yüksek ticaret payına sahip olduğu ülkelerden birisi Türkiye. Kaldı ki Almanya'nın güvenliği Türkiye'nin de güvenliğiyle e, ilgili. E, bu Almanya için ciddiye alınmayacak bir şey olamaz. O yüzden hem bir bocalama dönemi yaşandı, yaşanıyor, hem de aynı zamanda ilişkiler belirli ölçüde sürdürülmeye çalışılıyor.
Liberal İslam, kadın erkek yan yana namaz kılıyor, imam kadın. E, bu sizin araştırma alanınız. Buna nasıl bakıyorsunuz efendim?
Şimdi tabii bu, bu tartışma e, çok önemli bir tartışma değil. Fakat e, genellikle hem İslam dünyasında hem Avrupa'nın bilincinde İslam'ın Türkiye'de bir reform geçirdiğini bilmezlikten gelmek şeklinde bir durum var. Ya yeterince bilinmiyor ya da yeterince bilinmek istenmiyor. Çünkü e, Müslüman aleminde, İslam dünyasında Türkiye e, laikliği yasalarıyla bağlı olarak uygulanan tek ülke. Yani laik bazı ülkeler, başka ülkeler de var. Fakat Türkiye devrim yaptığı zaman bin dokuz yüz yirmilerde Cumhuriyet devrimi yaptığı zaman e, aynı zamanda hem hedefleri arasında hem daha o zamandan başlayarak laiklikle ilgili uygulamaları bakımından e, bir öncüdür ve bunun gerekleri yerine getirilmiştir. Aynı Luther'in Almanya'da İncil'i Almanca'ya e, çevirterek toplumun İncil'de ne yazdığını öğrenmesi gibi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti'nde, Türkiye Devrim e, Cumhuriyeti'nde Kur'an Türkçeleştirilerek Türk kitlelerinin, toplumumuzun e, Kur'an'da ne yazıldığının öğrenilmesi sağlanmıştır. E, bunun da e, bütün dünya tarafından dikkate alınması gerekiyor.
Efendim bugün e, Hollanda'da e, Almanya'da yapılan benzer e, eylemler yapılmaya çalışılıyor. Mesela Avrupa İslam Üniversitesi var. E, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Almanya'da da çünkü şubesi var. E, farklı Avrupa'nın farklı ülkelerinde, ülkelerinde de şubesi var. Ama bu Avrupa İslam Üniversitesi'nin merkezi, genel merkezi Rotterdam'da. Bugün bunun bir şekilde kapatılmasını ve bundan e, doğan ama İslam'la alakası olmayan, İslam kılıfı giydirilmiş ama bambaşka bir şey olan bir üniversite e, üretilmeye çalışılıyor.
Burada da herhalde sizin e, e, anlattığınız gibi benzer böyle e, İslam'a e, bir darbe manasında ve İslam'ın içini boşaltarak bir üniversite, bir yeni nesil yetiştirme e, içinde oldukları e, söyleniliyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz ve araştırma alanınıza girmiş mi Avrupa İslam Üniversitesi?
Ya genel anlamda e, yani tabii elbette bunun, bunları benim de e, bildiğimden biraz söz edebilirim. E, Avrupa e, belirli bir gelişme gösterdikten sonra Doğu dünyasına kültürel, siyasal ve bilimsel olarak ağır basmaya başladı. Bu dönem yaşandıktan sonra ki e, reform, Rönesans, bilimsel gelişmeler ve devrimler e, Avrupa'yı öne çıkardı. Ama Avrupa aynı zamanda dünyanın merkezi olduğunu e, düşünmeye ve buna uygun politikalar, hem kültürel hem siyasal politikalar da üretmeye başladı. Bu e, şu demek, Avrupa merkezcilik diye bir düşünce ortaya çıktı. Yani Avrupa dünyayı belirleyendir. Avrupa dünyanın merkezidir ki Hristiyanlık tarihinde zaten öyleydi. Hatta Roma dünyanın merkeziydi.
Şimdi İslam'ı almak istiyorlar bunların yanında.
Efendim?
Şimdi İslam'ı almak istiyorlar. Merkezi haline getirmek.
Şimdi de İslam'ı bakışını da Avrupa'nın kendi istediği şekilde tanımlayarak bunu yapmaya çalışıyor.
İslam veya işte bu Almanya'da vuku bulan e, kadın imamın e, namaz kılması, kadın erkeğin yan yan namaz kılması. Bu şekilde bir İslam üretmeye çalışıyor Avrupa, kendi İslam'ını.
Gayet tabii o da var. Yani e, İslam'a bir yerde bunu müdahale olarak da yorumlayabiliriz. İslam'ı kendi istediği şekilde görmek ve bunun e, son e, yirmi e, yılda İslam'ın sadece kendi istediği şekilde olmasını, şeklen olmasını, aynı zamanda onu terörist olarak da görmek istemesini dahil edebiliriz. Yani İslam terörcüdür diye bütün dünyaya bir mesaj verilmek istenmiştir. Tabii arkasından bunun gerekleri yerine getirilmiştir. İslam'da olmayan bazı şeyler İslam'da gösterilmek istendiği gibi İslamcı örgütleri bizzat Batı'nın kendisi yaratmıştır, beslemiştir, finanse etmiştir, donatmıştır, eğitimlerini hatta yapmıştır ve onları projelendirmiştir. E, olaylarda kullanmıştır. Bunu da görüyoruz. Bundan Avrupa'da zarar e, gördü. Çünkü Avrupa'da İslami terör olarak yapılan şeyler aslında Avrupa'yı vurmaya yönelikti. Fakat kaynak gene Batı'ydı.
Tabii. Yani bu öyle bir şeydir ki, öyle tehlikeli bir oyundur ki e, zarar vermek istediğiniz şey döner size de zarar vermeye başlar. Ve e, Avrupa bunu hem e, yaşadı hem yaşamaya da devam ediyor. Kaldı ki Avrupa toplumları, Avrupa kamuoyu İslam'dan korkar hale getirilmiştir. Ve birçok Avrupa ülkesinde İslam'a düşmanlığın e, gösterileri veyahut çıkışları e, görülmüştür. Ve hatta mesela Almanya'dan söz edebilirim. Almanya, e, İslam Almanya içi midir, dışı mıdır diye sorularla siyaset arenasında büyük bir tartışma açılmıştır. Cumhurbaşkanı, e, Alman Cumhurbaşkanı e, İslam e, Almanya içidir demiştir ve bunu reddederek toplumun kışkırtılması sonucunu doğuran bazı karşı e, yanıtlar ortaya çıkmıştır. Bütün bunlar gösteriyor ki e, Batı e, nasıl e, kendisinin doğudan daha üstün olduğu yolunda, sömürgecilik sonunda yaşadığı o şey gibi kendisini her şeyin önünde ve üstünde görüyorsa bugün de aynı şeyi sürdürmeye çalışıyor. Fakat artık dünya öyle dönmüyor. Çünkü Doğu devrimler dünyasıdır. Devrimler olmuştur, Türk devrimi olmuştur. Doğu'da sömürgecilik yirminci yüzyılda sona ermiştir. Bütün Avrupa o sömürgecilik yüzünden zenginleşmişti. O sayede zenginleşmiş, bütün gelişmeler onun üzerinde yükselmişti. Ama artık böyle devam e, etmedi ve yirminci yüzyıl sonunda dünyada sömürge kalmamıştı. Bugün gene sürdürülmek isteniyor. Yeni sömürgecilik şeklinde, müdahalecilik şeklinde, işgal ve birbirine düşürme şeklinde politikalar e, sürdürülüyor. Ama artık bunlar hayal dünyasının ürünleri. Çünkü Batı'nın da e, artık eski sömürgeci dönemlerinde, emperyalist dönemlerinde en yüksek dünya imparatorluğu kurdukları dönemlerdeki durumunda olmadığını görüyoruz. E, Batı savaşlarda e, doğuya karşı yürüttüğü, ezilenlere karşı yürüttüğü savaşlarda yenilmektedir. Bugün de Amerika Suriye'de bir batağa saplandığını kabul ediyor ve oradan çekilmek gerektiğini söylüyor ve böylece yenildiği de kendi ağzından itiraf edilmiş oluyor.
Hocam e, bu akşamın e, şeyine e, binaen, e, bu akşamın e, önemine binaen e, Uğur Mumcu'yu da konuşalım. Uğur Mumcu'nu anma akşamındayız. Uğur Mumcu e, A B D'nin kendi ürettiği terör örgütünün devletin içine saplanmış olan ve adına bir gün Fethullahçı terör örgütü yapılanması denilen örgüt ile P K K'nın arasındaki ilişkiyi ortaya çıkarıyordu ve bunu araştırıyordu. Ciddi bir e, e, odaklanmıştı konuya ve o ciddi bir e, ipuçları ortaya çıkarıyordu. Ve bu uğurda e, hayatını ortaya koydu ve hayatıyla ödedi bunu. Bu konuda e, izleyiciler merak ediyor, düşüncelerinizi merak ediyor.
Gayet tabii. Yani Uğur Mumcu e, Amerika ile çok uğraştı. Amerika'nın emperyalist oluşu yüzünden e, hem Türkiye'nin çıkarlarını hem Türkiye gibi ülkelerin Amerika'nın tehdidine ve e, işgaline maruz kalan ülkelerin çıkarlarını savundu. Esas öldürülme nedeni budur. Ortadan kaldırılmasıyla Amerika memnun olmuştur. Ancak Uğur Mumcu'nun savunduğu şeyler kişisel şeyler değildi. Onun savunduğu şeyler bugün gene savunuluyor ve Uğur Mumcu anılıyorsa eğer onun e, düşünceleri Uğur Mumcu gibi hala yaşamaktadır. Ve e, bu sayede Batı dünyası, emperyalist dünyası ve en başta Amerika korkmaya devam etsin diyoruz.
Ve bugün e, Uğur Mumcu yaşasaydı ve Fethullahçı terör örgütünün böyle ağır darbeler yediğini görseydi, adeta bel kemiğinin kırılması ve hallaç pamuğu gibi savrulmasını görseydi, devletin bütün organlarından e, kulağından tutularak, deyim yerindeyse kulağından tutarak dışarı çıkarılmasını görseydi nasıl karşılardı ve bugünkü hükümete nasıl bakardı Uğur Mumcu?
Valla Uğur Mumcu yaşasaydı birincisi düşünceleri e, ve mücadelesi sona ermezdi. Yaşasaydı daha yüksek seviyede, daha tutarlı, daha kararlı, daha donanımlı olarak devam ederdi. Ve e, Uğur Mumcu zaten bu yüzden yaşıyor diye düşünüyoruz. E, Amerika'nın düşmanı olmaya, Amerika'nın e, zararına olmaya devam ederdi ve bundan bizim çok büyük kazancımız olurdu. Türkiye'nin, bölge ülkelerinin kazancı olurdu. Çünkü Uğur Mumcu bir devrimciydi, bir Atatürkçüydü, bir cumhuriyetçiydi ve en önemlisi anti-emperyalistti. Bundan hiçbir zaman hem vazgeçmemişti hem vazgeçmezdi.
Efendim son sorumuz şu olsun. on beş Temmuz yaşandı ve bugün Uğur Mumcu yaşasaydı on beş Temmuz'u bir kurgu olarak mı görürdü, yoksa Batı e, emperyalizmin e, E, maşaları Fethullahçı yapılanmanın yaptığını mı savunurdu? Yani bir darbe bu bir kurgudur mu derdi, yoksa hayır bu bir Fethullahçı Amerikancı darbedir derdi ve e, hükümeti mi savunurdu?
Ben, ben adım gibi biliyorum. Fethullahçı e, darbe girişimi başarısızlığa uğradı ama Uğur Mumcu yaşasaydı onu başarısızlığa uğratanlar arasında yer alırdı ve başarısızlığa uğradığı için de e, büyük bir kazanç sahibi olduğumuzu düşünürdü. Bu konuda en ufak bir tereddüdüm yok. Çünkü Türkiye'de gazete dünyasında, yazar dünyasında Uğur Mumcu kadar yobazlığa, gericiliğe, şeriatçılığa, e, cemaatçiliğe, tarikatlara karşı mücadele etmiş başka tek bir kimse yok.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arif Bey merhabalar.
Merhaba.
Efendim Avrupa İslam Üniversitesi gelişmelerini takip ediyorsunuz. Sizin zaten alanınız, İslami kuruluşlarda çok uzun süre yer, görev aldınız. Ee, bu kuruluşla ilgili e, söyleyeceklerinizi merak ediyor kamuoyu. Ee, takip ediyor musunuz efendim?
Birazcık olsun takip ediyorum. Son zamanlarda da bıraktım yani şeyi takip etmemeyi, e, etmeyi. E, yani İslam Üniversitesi benim alanım değil. Ben bir eğitimciyim. Ben uzun yıllar e, Türk sivil toplum kuruluşlarında görev aldım. Hala da e, bazı kurumlarda görevlerim devam ediyor. En azından e, ben e, meraklı olduğum Hollanda'daki olup bitenleri de birazcık olsun yakından takip edebilme adına bu vesileyle bazen zaman zaman haberlerini okuyorum. Hepsini de okumuyorum. Niye dersen son zamanlarda e, tadını kaçırdılar. Suyu çıktı, cılkı çıktı neredeyse, böyle bir tabir vardır.
Örnek verebilir misiniz?
Evet. E, yani bilmem şu şunu bu bunu falan suçlamalar falan filan. Onları ben e, karakterime yakışmayan şeyler, bu gibi şeyler. Birbirlerini suçlamalar. Ben şudur bana göre, her kişi orada görev almış kişiler, kişilerin bazı hataları olmuş olabilir. Onu bilemem. İnsanları bilemem ama kuruluşlarda görev alan kişiler iyi niyetlerle oraya gelmiş olabilirler ama daha sonradan bazı hatalar yapmış olabilirler. Onun için eleştirmeye de gerek yok.
İsim verebilir misiniz? İsim verebilir misiniz?
Yok, isim vermek istemiyorum. Konulara, detayına girmek istemiyorum.
Ama burada şu söylediğiniz bize şunu hatırlatıyor.
Hayır, ben A, B kuruluşu demedim, üniversite demedim. Genel anlamda sivil toplum kuruluşları anlamında dedim. Bu üniversitede olur, okulda olur, herhangi bir kuruluşta olur, vakıf olur, dernek olur, genel olarak.
Ama e, bu söyledikleriniz kamuoyuna şunu hatırlatıyor. Yönetime geldiler, sonradan e, bir takım e, olumsuz şeyler yaptılar. Bu e, Hikmet Gürcüoğlu, Hikmet Gürcüoğlu ekibini hatırlatıyor.
Hayır, olumsuz şeyler yaptılar demiyor. Hayır, hayır, hayır estağfurullah. Ben hayır, hayır, hayır ben A, B kişisini, kuruluşunu, şunu bunu demedim.
Söylemediniz efendim ama onu hatırlatıyor. Efendim e, e, Kur'an'ı yasaklayan, e, üniversitede cami, cuma namazlarını yasaklayan bir düşüncenin İslam Üniversitesi, bir ekibin İslam Üniversitesi açması, e, bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, Kur'an'ı Bayanın düşüncesi nedir? Düşüncesi ve inancı nedir? Onu ben bilemem. Yargılayamam. Ee, her düşünceye saygım var. Ee, yani ama ilişki kurarım kurmam başka. Kişinin düşüncesine saygım var anlamında söylüyorum. Kur'an'ı yasakladığından değil. Kur'an'ı niçin yasaklamıştır üniversite içerisinde? İbadeti niçin yasaklamıştır? Gerekçesi nedir? Orasını bilemiyorum. Eğer bir yer mevcut, bir yer var da orayı kapattıysa doğru bulmuyorum. Yani oraya gelen Müslüman öğrencilerin en azından e, vakit namazlarını kılmaları için böyle bir imkanın sağlanması gerekir. Ee, onun için kişinin kendi düşüncesidir ama doğru bir adının İslam Üniversitesi diye anıldığı bir kurum içerisindeki böyle bir şeyin e, İslam'ın temeli olan işte Kur'an-ı Kerim'in veya beş, e, İslam'ın beş şartından birisi olan e, namazın kılınmasını, yasaklanmasını kurum içerisinde doğru bulmuyorum. Ama bunun içinde tabii ki dışarıdan bize düşmez. E, oranın içerisinde yönetimi vardır, e, idarecileri vardır, işte e, rektörü vardır. Onların karar vermesi gerekir. Böyle bir kararı niye aldı, niye aldırttılar, niye bir şey yapılmadı?
Hikmet Gürcü'nün ekibinde bulunan, yönetiminde bulunan muhasebeci e, Avrupa İslam Üniversitesi'nde cuma namazını yasaklıyor. yirmi yıldır e, her cuma kılınan cuma namazını yasaklıyor. E, ondan sonra içerideki Kur'anları toplatıyor. E, ve içeride burası e, Hikmet Bey burayı satın aldı. Benim kim olduğumu biliyor musunuz gibi e, içerideki itiraz edenlere bu şekilde yaklaşıyor.
Yani tabii öyle yani birinin e, yönetimde de olsa birinin isteğiyle bu bir yerde kalınmaz ki. Yani bir yönetimde tek kişi de olmaması lazım. Yani bir Hikmet Bey'in demesi de olmaması lazım. Çünkü bu yönetimde beş altı kişilik bir şey vardır. Yani e, üniversite rektörü vardır. İşte diğer yönetimde altı yedi kişi vardır. Bu altı yedi kişi ancak bunu e, çıkarıyorsa bir kişinin de ben illem kalacak diye ısrar etmesi hoş da değil. E, normal de değil. Yani ben çok tuhaf buldum. Çünkü gelişmeler o kadar değişik ve tuhaf ki her gün değişik bir şey oluyor. Hani ben mahkeme e, gerçekten çok Hollanda e, şey sonucunu çok merak ettiğimiz bir şey yani e, dava haline geldi. E, e, tavrını koyması lazımdı. O zaman aynı anda bunu bitirmesi lazım. Bunu bir kere bir, bir yıl veya belirli süre bu kadar büyük para verilmesi ben yani e, olayı bir türlü anlamıyorum. Çünkü işine yaramayan bir adamı niye e, aylarca yıllarca çalıştıracaksın ki? Yani öbür tarafında söylemleri eğer doğruysa hoş değil yani. Ben burada istediğimi yaparım, ben burada hiçbir yerde, hiçbir kurumda, hele böyle bir devlet kurumlarında kimse istediğini yapamaz yani. Buranın her kurumu kendine göre bir tüzüğü, bir yönetmeliği vardır. Bir prosedürü vardır yani. Herkes ona uymak zorundadır yani. Yapılan bayanın da öyle söylemesi Bence hiç şey, etik değil yani. Böyle konuşması, ben burada her şeyi yaparım, kimse onu deme hakkı da yoktur ve yönetimin de aynı anda e, buna karar verip bunu e, şey etmesi lazımdı yani. E, işten çıkarması lazım veya işte işine son vermesi lazım. İşine yaramayan bir insanı da çalıştırmasını veya o kadar süre tutması e, yani çok şaşırtıcı bir olay. Hepsi, bakıyorum hepsi birbirine e, çok ters olaylar. Bakalım işte.